Merhaba arkadaşlar, kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği konusu ile devam ediyoruz. E, laboratuvarda uyulması gereken kurallar. Arkadaşlar bu kurallara uymadığımız zaman e, bize sıkıntı çıkarabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı doğabiliyor. E, benim de başımdan e, bu kurallara uymadığımdan dolayı iki tane olay geçti. Konuyu anlatırken e, sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar kesinlikle öğretmenden ya da oradaki görevliden izin almaksızın kimyasal madde kullanılmamalı, alınmamalı, deney yapılmamalı. Arkadaşlar kesinlikle kimyasal maddelerin bulunduğu alanlarda kesinlikle bir şey yenilip içilmemeli. Kimyasal maddeler yüz, göz ve cilde temas ederse e, arkadaşlar direkt saf su ile yıkamamız lazım. E, bunların temas etmemesi için bizim daha önceden gözlük, eldiven gibi koruyucu malzemeler kullanmamız gerekiyor. E, bol elbiseler, açık ayakkabılar giyilmemeli, uzun saçlar toplanmalıdır. İşte arkadaşlar benim başıma gelen olaylardan bir tanesi de saçlarımla ilgiliydi. Saçlarım üniversitede uzundu. E, deney yaparken arkadaşlar e, çeker ocakta aniden bir patlama oldu. Yüzüme bir alev geldi arkadaşlar. Ben saçlarımı tutup şöyle geri attım. E, saçların, saçlarımın yanmasını engelledim. Ama arkadaşlar hani saçım toplu olsaydı e, belki de bu kadar benim için sorun olmayacaktı. Yine künye, kolye, bilezik gibi takılar tehlike oluşturabilir arkadaşlar. Bunlar çünkü diğer asitlerle, işte elimizdeki, çevremizdeki yani laboratuvardaki kimyasal maddelerle etkileşebilir. Onun için bunlar çıkarılmalıdır. Şimdi burada tabii bizim sayfamızda göz güvenliği ve elbise güvenliğinden bahsetmiş. Biz göz güvenliği işaretini gördüğümüz zaman arkadaşlar demek ki gözlük takacağız. Çünkü gözümüz için orada zararlı bir E, madde, zararlı bir olay, kimyasal tepkime meydana gelebilir. Onun için göz güvenliğinde mutlaka göz koruyucu takmamız lazım. Evet arkadaşlar, elbise güvenliğine dikkat etmemiz lazım. Bu işareti gördüğümüz zaman arkadaşlar, bu işareti gördüğümüz zaman e, koruyucu elbiseyi giymemiz lazım. Yoksa üz, e, üzerimize yakacak madde ya da böyle asit baz gibi zararlı maddeler, kimyasal maddeler sıçrayabilir, zarar görebiliriz. Evet arkadaşlar, e, laboratuvar kuralları ile devam edelim. Acil yardım malzemelerinin yerini mutlaka kullanımını öğrenmemiz lazım. Deneye başlamadan önce kimyasalların güvenlik önlemlerini ve tehlikelerini mutlaka öğrenmemiz lazım. Çünkü hangi kimyasalın nasıl tehlike içerdiğini bilemeyiz. Mesela buharlaştığı zaman arkadaşlar bizi zehirleyebilecek bir kimyasal olabilir. Onun buharından uzak durmamız lazım. E, kimyasal maddeler ile temas ettiğimiz zaman hemen mutlaka saf su ile yıkamamız lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki işaretlere gelirsek el koruması, yani bu işareti gördüğümüz zaman kimyasal maddelerin zararlarından korunmak için bu eldiveni mutlaka giymemiz lazım. Evet, bu işareti gördüğümüz ise kırılabilir cam uyarısıdır. Cam malzeme ile çalışırken dikkatli olmamız lazım. E, kimyasal maddeler arkadaşlar gözümüze temas ettiği zaman ovalamayacağız. Hemen arkadaşlar yetkiliye haber vereceğiz.
Sıvı bir kimyasalı dökerken kabın gözden mutlaka e, uzak tutulması gerekir. Sıçrama yapabilir. Buna dikkat edeceğiz. Yine benim başıma gelen bir olay. Şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Ben e, deney sırasında daha hızlı bitirelim deneyi diye arkadaşlar e, pipetle ağız yoluyla e, asidi yüzde doksan dokuzluk asetik asidi çektim. E, o sıra arkadaşlar biraz ağzıma kaçırdım. E, tabii ağzım fena biçimde yandı. E, dudaklarım falan arkadaşlar tahriş oldu. Allah'tan e, asetik asit biliyorsunuz zayıf asittir ama yüzde doksan dokuzluk olduğundan biraz zarar verdi. E, biraz daha kuvvetli bir asit olsaydı arkadaşlar hayatımı kaybedebilirdim. E, ben de uymamanın cezasını gördüm. Hidrojen sülfür, hidrojen siyanür gibi zehirli gazlar kullanıldığı zaman mutlaka bakın arkadaşlar zehirli gaz kullanılırsa çeker ocakta, yani aspiratör gibi olan iyi böyle büyük çeker ocaklarda o deneyler yapılmalı. Bence en önemli yerlerden bir tanesi bu, sizin evde de dikkat etmeniz gereken bir şey. Bakın su ile asidi seyreltirken mutlaka arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Suya asidi ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın suya asit ekleyeceğiz. Aside su eklemeyeceğiz. Niye? Arkadaşlar şimdi asit üzerine su eklersek sıçrama yapar. Yani mutlaka görmüşsünüzdür. Ee, kızgın yağ üzerine, kızgın yağ üzerine su eklenir mi? Eklenmez arkadaşlar. Bakın su yağın üzerine eklenmez. Kızgın yağın üzerine eklenmez. Su asidin üzerine eklenmez. Eklersek ne olur? Mutlaka sıçrama yapar. Şimdi buradaki güvenlik işaretlerine gelelim. Kesici cisimler güvenliği arkadaşlar. E, bu işareti gördüğümüz zaman e, kesici aletlerle çalışırken dikkatli olmamız lazım. Yine elektrik güvenliği arkadaşlar. Bu işareti gördüğümüz zaman elektrik çarpma ta-, e, tehlikesi var. E, onun için dikkatli olmamız gerekir. Evet, ısı güvenliği. Bakın şu işareti gördüğümüz zaman ellerimizi korumak amacıyla, sıcaktan ya da o ısıdan korumak amacıyla bu eldiveni mutlaka giymemiz gerekiyor. Yine kimyasal güvenliği arkadaşlar görüyorsunuz. Te-, e, toksik, zehirli maddelerle çalışılırken dikkat edilmesi lazım. Onun için bu şekilde zehirli maddeler işaretini gördüğümüz zaman buharlarını solumayalım. Elimize falan değdirmeyelim. Değiyorsa mutlaka arkadaşlar bol su ile yıkayalım. Kullandığımız kimyasalların kapağını mutlaka arkadaşlar sıkıca kapatmamız lazım. Çünkü kimyasal akabilir, buharlaşabilir. Buharlaşıp başka bir kimyasalla tepkimeye girebilir. Onun için dikkat etmemiz lazım. Asla kırık cam malzemeler kullanmayacağız. Ee, bir yerimizi kesebiliriz. Buna dikkat edeceğiz. Ee, sıcak nesneleri tutarken mutlaka eldiven kullanacağız. Ee, yanıcı madde işareti bulunan kimyasallara Alevle yaklaşmayacağız. Elektrik kablosuna, prizine ıslak elle asla dokunmayacağız arkadaşlar. Evet, laboratuvar kuralları ile ilgili buradan birkaç tane soru çözelim. Evet, ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi laboratuvarda yapılması gereken davranışlardan biri değildir? Kimyasal maddelerin bulunduğu ortamda bir şey yenilip içilmemelidir. Kesinlikle yeme içme yasak arkadaşlar. Acil yardım malzemelerinin yeri ve kullanımı bilinmeli. Evet, kesinlikle bilinmeli. Nerelerin aranacağı öğrenilmelidir. Doğrudur. Kimyasal maddeler göze, cilde temas ettiğinde ovalanmamalıdır. Kesinlikle doğrudur. Su ile asit seyreltilirken asit üzerine su ilave edilmelidir. Bakın, asit üzerine az önce gösterdiğim su ilave edersek yüzümüze doğru sıçrayabilir. Bu olmaz arkadaşlar. Bakın, su ilave edilmelidir demiş. Hayır arkadaşlar, yanlış olan bu. Evet, aşağıdaki laboratuvar güvenliği amaçlı kullanılan temel uyarı sembollerinden hangisinin anlamı karşısında yanlış verilmiştir? Evet arkadaşlar, göz güvenliği dedik. Elbise güvenliği, üzerimize maddelerin sıçramaması için takmamız lazım. Evet arkadaşlar, elimizin korunması için el koruması, kesici cisimler güvenliği, elektrik güvenliği demiş arkadaşlar. Bu ısı güvenliğiydi, elektrik güvenliği değildi. Kimyasal maddelerin e, tehlike sembollerini de sorabiliyorlar. E, bunlara da dikkat edelim. Patlayıcı madde işareti, alevlenebilir işareti. Bunlar sorulabilir arkadaşlar. Bizim en çok karşımıza çıkan ifadeler, e, risk sembolleri bunlardır. Ben bazılarını işaretledim. Oksitleyici, alevin şiddetini artırır, e, basınç altında gaz içerir demek. Korozif çok çıkar, aşındırıcıdır, koroziftir. Bu evdeki e, çamaşır sularında e, ve asitlerin üzerinde, işte tuz ruhunun üzerinde vardır. Toksik, zehirli arkadaşlar, zehirli. E, tahriş edici, görüyoruz arkadaşlar, tahriş edici. Kanserojen, çevre için tehlikeli, radyoaktif. Bu çevre için tehlikeli, tahriş edici, bunlara çok dikkat edin. Bunlar çok çıkar karşımıza. Başka bir de toksik, dikkat edin. E, korozif, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Geldik şimdi doğal kimyasal maddelere. Bu doğal kimyasal maddeler e, bizim e, vücudumuz için, canlıların sağlığı için önemli kimyasal maddelerdir. Bunlar vücudumuzdaki e, elektrolit dengesinin, su dengesinin korunması için, kaslarımızın çalışması için, beyin, böbrek, sinir sistemi için gerekli olan maddelerdir. Bunlara dikkat edin. Bakın arkadaşlar, sodyum, potasyum, demir, kalsiyum, magnezyum ve su. Bunlara dikkat edelim. Bir de bizim için sağlığa zararlı olan maddeler var. O maddelerle bunları karıştırıp bize soru olarak verebiliyorlar. Hangisi sağlığa zararlıdır, hangisi sağlığa zararlı değildir diye. Bunları hızlı hızlı geçeceğiz. Kısa kısa gösterip arkadaşlar kimya bilimi konusunu bitireceğiz. Sodyum arkadaşlar vücutta su dengesini korur.
Kas ve sinir fonksiyonlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu kadar bilseniz yeter. Yani sodyumu vücutta sıvı dengesini korur diye bilseniz yetiyor arkadaşlar. Potasyum sodyum minerali ile birlikte su dengesini yine sağlıyor. Evet, demir görünce aklımıza arkadaşlar kansızlık gelecek. Kanda oksijen taşıyan hemoglobinin yapısında bulunuyor. E, kalsiyum arkadaşlar biliyorsunuz kalsiyum kemik ve dişlerin e, temel maddesi. E, vücutta eksikliğinde kemik ve dişlerde zayıflama, eklemlerde ağrı, kemiklerde zayıflama meydana geliyor. E, magnezyum kemik ve diş dokusu organların gelişimi için gerekli. E, yine kaslarda, e, kaslardaki gelişim için magnezyum da önemli. Su arkadaşlar vücudumuzun yüzde yetmişi sudur. Vücutta suyu arkadaşlar vücutta su ısı dengesini sağlar. E, dokulara maddelerin taşınmasını ve e, zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik insan sağlığına zararlı maddelere. Arkadaşlar mutlaka ağır metalleri ezberleyeceğiz. Ağır metalleri ezberlemek için ben size bir şifre veriyorum. İyi dinleyin. Kro Nihat Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Tekrar ediyorum. Kro Nihat Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Bir kere daha tekrar ediyorum. Kro Nihat Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Bunları ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ağır metaller niye önemli? Ağır metaller beyin, böbrek, e, sinir fonksiyonlarımızı e, çok zarar veriyor arkadaşlar. Bu fonksiyonlarımıza çok büyük zarar veriyor. Ondan dolayı ağır metalleri bileceğiz. E, dikkat edeceğiz. Gelelim azot kükürt oksitlerine. Arkadaşlar bu gazlar, bu gazlar asidik gazlardır. Fosil yakıtların e, yanmasından dolayı oluşur ve asit yağmurları halinde, asit yağmurları halinde yeryüzüne iner. E, asit yağmur yaptıklarından dolayı gerçekten çok büyük zararı vardır. Karbondioksit ile karbon monoksit. Karbon monoksit boğucu gaz. Bunu bu şekilde bilin. Boğucu gaz fazlalaştığı zaman insan boğularak ölüyor bilinç kaybından. E, karbon monoksit ise buna dikkat edin. Bu baca gazı dediğimiz zehirli bir gazdır. Bunu soluduğunuz zaman arkadaşlar e, oksijen e, taşınmıyor dokularınıza. Bu da ölüme sebep oluyor. Evet arkadaşlar, klor gazı da çok tehlikeli bir gazdır. E, zehirlidir. E, çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırdığımız zaman zehirli gaz olan e, klor gazı meydana geliyor. Kesinlikle karıştırmamak lazım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Laboratuvarda kullanılan temel malzemeleri de işleyelim. Bakın arkadaşlar, beher glass genel olarak çözelti hazırlama, maddelerin karıştırılması, kristallendirme işlemlerinde kullanılıyor.
Ben özellikle en çok karşımıza çıkanları yazdım. Erlenmeyer arkadaşlar titrasyon işlemlerinde kullanılıyor. Dereceli silindir diğer ismi mezürdür. Bunu da bize sorabilirler. Dikkat edelim. Hacim ve hassas ölçme işlemlerinde, yani milim olarak ölçme işlemlerinde mezür kullanılıyor. E, büret titrasyon işlemlerinde kullanılıyor. E, cam balon arkadaşlar deneyde ısıtma balonu olarak kullanılabiliyor. Çözelti yine hazırlamada kullanılabiliyor. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılıyor. Deney tüpü madde içine madde koymada, madde saklamada kullanılabiliyor. Pipet arkadaşlar çok az miktarda sıvıyı alacağımız zaman, hassas ve çok az miktarda sıvı alacağımız zaman pipet kullanıyoruz. Balon joje arkadaşlar, balon joje ayarlı standart çözelti hazırlamada, bakın ayarlı standart çözelti hazırlamada balon joje kullanıyoruz. E, baget arkadaşlar kimyasal maddeleri karıştırmakta kullanılır. Kroze yüksek sıcaklığa kadar e, içindeki numuneyi kavurmak ve yakmak için, kül yapmak için kullanılır. Spatül de arkadaşlar numune almak için kullanılır. Evet, birkaç tane soru çözelim. Ee, hangileri laboratuvarda uyulması gereken kurallardandır? Kırık cam malzemeler asla kullanılmamalıdır. Doğru. Zehirli gazların kullanıldığı yerlerde kesinlikle çeker ocak kullanılmalıdır ki e, o gazlar çıktığı zaman arkadaşlar atılsın dışarıya. Zehirli ve yakıcı maddeler pipet ile ağız yoluyla çekilmemelidir. Kesinlikle arkadaşlar doğrudur. Çekilmemelidir. Üçü de nedir? Doğrudur. Devam edelim. Evet, kırılabilir cam güvenliği arkadaşlar. Bakın cam malzemelerin kırılabileceği ve kırıkların muhtemel zararına karşı dikkatli olunması gerektiğini belirtir. Doğru. Elektrikli aletler kullanırken dikkatli olmak gerekir. Evet, bu ifade de doğru. Sembol de doğru. Evet, zehirli olan bazı maddeler kullanılırken dikkatli olunması gerektiğini belirtir. Bu madde de doğru. Demek ki neymiş? Üçü de doğruymuş. Evet, kimyasal bir madde üzerinde yukarıdaki güvenlik logosu bulunmaktadır. Bu güvenlik logosu aşağıdakilerin hangisini ifade etmektedir? Arkadaşlar bu logoyu gördüğümüz zaman hemen ne diyeceğiz? Tahriş edici diyeceğiz. Arkadaşlar bunları çalışa çalışa, baka baka, bu şekilde soru çöze çöze ezberleyeceksiniz. Yanıcı bir madde üzerinde aşağıdaki tehlike sembollerinden hangisi kesinlikle bulunur demiş. Bakın yanıcı arkadaşlar. Yanıcı olduğu zaman alevlenebilir madde budur arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bu da korozif, yani aşındırıcı maddeyi bize tarif ediyor. Bulunduğu maddenin korozif olduğunu belirtir. Ciddi cilt, göz gibi hasarlara yol açabilir. Doğrudur. Bulunduğu maddeyle işlem yapılırken koruyucu gözlük, eldiven kesinlikle kullanılmalıdır. Cevap bir, iki, üçtür.
Aşağıdaki metallerden hangisi ağır metal olarak sınıflandırılır? İşte arkadaşlar karşımıza bir ezber sorusu çıktı. Ağır metalleri nasıl kodlamıştık? Tekrar kodlayalım. Kro, Nihat, Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Evet, tekrar söylüyorum. Kro, Nihat, Cuma'da hangi pabucunu çaldırdı? Bakın bunlar ağır metal. Demek ki sen ağır metalleri ezberlersen diğer bize vücudumuzda faydalı olacak metalleri de rahatlıkla bulursun. İşte burada hangisi var? P B olduğunu görüyoruz. Sodyum minerali ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Vücutta ne demiş? Su dengesinin korunmasına yardımcı olur. Doğrudur. Bitkilerin büyümesi için gerekli temel elementlerden biridir. Ağır metaldir demiş. Az önce söyledik. Ağır metal değildir. Kalsiyum minerali arkadaşlar kemik ve dişlerimizde temel madde. Kas büyümesi, kanın pıhtılaşması sinir sistemi için gerekli. Evet. İnsan vücudu tarafından üretilebilir demiş. Hayır arkadaşlar. İnsan vücudu tarafından kalsiyum üretilmez. Biz onları dışarıdan almak zorundayız. Bir elementle ilgili verilen bilgiler şöyledir. Kanda oksijen taşıyan protein ve bazı enzimlerin yapısında bulunur. Evet bakın kansızlık demiş ya. Kansızlık deyince aklımıza ne gelecek? Demir gelecek. Demek ki neymiş bu da? Demir elementiymiş. Evet onuncu soruda ağır metallerle ilgili bir soru sormuş. Hangileri doğrudur demiş. Bakın P B, H G, C U, C D örnekleridir demiş. Evet doğrudur. Vücuda alındığında beyin, sinir sistemi, böbrek fonksiyonları hasara neden olmaktadır. Kesinlikle arkadaşlar ağır metallerin zaten ağır metal denmesinin sebebi beyin, sinir sistemi, böbrek gibi bizim hayati fonksiyonlarımızda hasar yapmasından dolayı ağır metaller denmiştir. Fosil yakıtların yanması madencilik, endüstriyel işlemler yoluyla hava, su ve toprağa karışabilirler. Doğrudur arkadaşlar. Bu da Edirne oluyor. on birinci soruda hangileri yanlıştır demiş. N O iki atmosferdeki nem ile birleşerek asit yağmurlarına sebep olur. Doğrudur. Bakın ben oraya yazayım. N O iki, S O iki ve S O üç gazları as-, a-, atmosferdeki nem ile birleşip arkadaşlar asit yapar. C O zehirli olmayan bir gazdır demiş. C O çok tehlikeli zehirli bir gazdır. C O çok tehlikeli zehirli bir gazdır. Zehirli olmayan bir gaz demiş. O zaman iki gitti. bir doğru. Klor gazı solunumla ciddi solunum problemlerine hatta ölüme dahi sebep olabilir. Bu da doğrudur. Bize neyi sordu? Yanlış sordu. O zaman cevap neymiş? Yalnız ikiymiş. on ikinci soruda e, laboratuvar malzemelerinden hangisinin adı yanlış verilmiştir demiş. Evet, beher glass doğrudur. Erlenmeyer doğrudur. Arkadaşlar büret demiş. Bunun adı neydi bunun adı arkadaşlar? Mezür. Bunun ismi neymiş? Mezür. Diğer ismi dereceli silindir. E, hocam büret nasıldır? Büret şöyle arkadaşlar. Şurada bir e, musluğumuz var. Şöyle içinde sıvı var. Musluğu açarız. Böyle damla damla aşağı doğru gider. Bu büret oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kimya bilimi konusunu bitirdik. Elimizde olan P D F'leri, soruları hepsini çözelim. Ee, sizlere bol bol kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.